Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim. Mehmet Sümer, Voice of America'dan karşımızda. Hoş geldin Mehmet Sümer.
Merhabalar, iyi yayınlar.
E, az önce girmeden önce hemen programa bir e, tweet gördüm. İlhan Tanır'ın tweet'i ve şöyle diyordu. Google'a girdiğinizde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika ziyaretiyle ilgili sorgulama yaptığınızda önünüze çıkan üç haber Büyükelçilik önündeki kavga diyor. Acaba bu kavga görüntüleri ziyaretin önüne mi çıktı Amerika'da?
Doğru.
Oradaki bir izlenimini alabilir miyim genel olarak? Yani Amerika'da bu ziyareti ilişkin haberler, tepkiler ya da işte değerlendirmeler diyelim.
Ee, kesinlikle e, hani ziyaret açısından değerlendirecek olursak ziyaretle ilgili haberlerde Amerikan basınında öne çıkan haber kavga görüntüleri oldu. Ee, Amerika'nın sesi olarak biz çektik hatta o görüntüleri.
Evet, sizin görüntünüz.
Ee, bütün televizyonlarda, gazetelerde yayınlanan görüntüleri. Ee, bir de tabii e, aynı zamanda e, görevden alınan F B I direktörünün e, yaptığı bir açıklama, onun ortaya çıkan bir yazışması, bir iç yazışması e, bu şeyin, bu ziyaretin önüne geçmiş oldu. Ama ziyaretle ilgili olarak Amerikan basınında hangi haberler var, neler konuşuluyor diyecek olursanız o zaman evet, gerçekten maalesef bu kavga görüntüleri e, adeta bir meydan savaşına e, dönen e, ortama dair görüntüler e, bütün Amerikan e, medyası tarafından ziyarete ilişkin paylaşılan, konuşulan şey oldu.
Evet. Ne diyorlar Mehmet o kavgayla ilgili yorumlar ne?
Yani işte bir değil.
Yani e, nasıl bir değerlendirme yapılıyor? Ondan sonra da nasıl çıktı diye sana soracağım yani. Sen de orada olduğun için.
Yani dokuz kişinin yaralandığı bilgisi e, var. İki koruma polisinin gözaltına alınıp serbest bırakıldığı belirtiliyor. Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nı protesto eden grupla e, kendisini desteklemeye gelenlerin arasında bir tartışma oldu. Daha sonra da e, genel anlamda Tayyip Erdoğan'ın korumaları e, kendisini protesto edenleri dövdü şeklinde var. Yani genel olarak protestocuların özellikle korumalar tarafından e, dövüldüğüne, yani Tayyip Erdoğan'ın korumaları tarafından, polisler tarafından dövüldüğüne e, dikkat çekiliyor. E, cesurca, e, Washington polisi cesurca e, araya girmeye çalıştı ifadeleri var ki gerçekten hani ben oradaydım. E, bizzat görüntülerin bir kısmını da ben çektim.
Bir anlatsana bize ya nasıl olmuş Mehmet Sümer? Önemli bir şey yani gazetecilik çünkü.
Şimdi şöyle, şöyle, şöyle anlatayım. Önce önce sabahtan e, e, bir background vereyim. Bu iki grup, e, daha doğrusu Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nı karşılamak için e, burada yaşayan Türkler e, Washington polisinden ve ilgili yerlerden izin almışlar.
Evet. Evet.
Bir gösteri, karşılama gösterisi yapmak için Beyaz Saray önünde. Beyaz Saray önünde Türkler bayraklarıyla gelip e, sloganlar atmaya başladıkları dakikalarda bir anda ellerinde P K K e, Abdullah Öcalan e, bayrakları ve e, H D P bayrakları ile birlikte yaklaşık on beş yirmi kişilik bir grup Beyaz Saray'ın önündeki parktan içeriye girdi. Terörist Erdoğan sloganları atarak.
Evet.
E, bu iki grup arasında sözlü sataşmalar başladı önce ama e, tabii Beyaz Saray'ın önünde çok sayıda polis ve gizli servis elemanı olduğu için hemen araya girdiler. E, iki grup birbirinden ayrıldı. Parkın iki ayrı tarafına çekildi. Biz hatta yayın yaparken bize müdahale ettiler canlı yayın esnasında. Bütün Beyaz Saray'ın önü boşaltıldı. Araya bir set çekildi polislerden ve iki grup akşama kadar, yani yaklaşık orada üç saat boyunca karşılıklı olarak sürekli slogan attılar.
Tamam.
Bir taraf Türkiye'yi terörizme destek vermekle suçladı. Tayyip Erdoğan'a terörist ifadeleri kullandı. Diğer tarafta Mehter Marşı çaldı yanlarında getirdikleri ekipmanlarla. Onlar da karşı sloganlarla destek verdiler. Daha sonra biz e, Cumhur, e, Büyükelçilik konutundaki toplantıyı takip etmek üzere oraya geçtik. Türk vatandaşları da yine oraya geldiler. Orada da benzer bir şekilde karşılama yapmak için izin alınmış durumdaydı. Ve Cumhurbaşkanı'nın gelmesine çok kısa bir süre kala, yaklaşık beş altı dakika önce yine orada karşıdaki e, parkın içerisinden yine ellerinde e, H D P, P K K ve Abdullah Öcalan posterleri ve bayrakları taşıyan grup e, sloganlar atarak gelmeye başladı. Ancak bu kez e, Beyaz Saray'ın önündeki kadar çok fazla polis yoktu ve iki grup slogan atmakla kalmadı, karşılıklı olarak küfürleşmeye başladılar. Bunun üzerine e, bu ellerinde P K K bayrakları taşıyan grupta bir kişi elindeki megafonu e, konutun önünde bekleyen kalabalığın üzerine doğru fırlattı ve o megafon bir kişinin kafasına gelerek kaf- e, başını yardı.
Yani e, Cumhurbaşkanı'nı protesto edenlerden birisi atıyor megafonu, öyle mi?
Cumhurbaşkanı'nı protesto eden gruptan bir kişi, evet, elindeki megafonu Cumhurbaşkanı'nı karşılamak üzere bekleyenlerin üzerine fırlattı. O megafon bir kişinin kafasına, başına geldi ve yaralandı. Çok ciddi şekilde bir açılma oldu. İşte ambulans çağrıldı hemen ve tabii ortam gerginleşti. Onun üzerine Serdar Kılıç, Washington Büyükelçisi bir hiddetle o da geldi polislere ve nasıl böyle bir şeye izin verirsiniz, niçin önlem almıyorsunuz dedi.
Büyükelçi. İzin verirsiniz.
Orada bir gerginlik başladı. Ancak daha sonra o arada Cumhurbaşkanı'nın aracı geldi. Cumhurbaşkanı da gire, girmedi içeri o karmaşa varken. O da aracında yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar bekledi o gerginlik esnasında. Ancak daha sonra yine bu esnada gruplar e, arasında sataşmalar ve küfürleşmeler e, devam ediyordu. Sonra bir anda e, Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gelen gruptan e, birkaç kişiyle birlikte e, Cumhurbaşkanlığı'nın e, özel koruması olduğunu tahmin ettiğimiz e, böyle yeşil renkli kıyafetler giymiş gruptan birileri karşı tarafa, yolun karşı tarafına doğru koşmaya başladılar. Ve zaten ondan sonra ne polis barikatı kaldı arada ne bir şey kaldı. O diğer grup da onların üzerine doğru koşunca tam anlamıyla bir meydan muharebesi yaşandı. Yani herkes tuttuğunu dövmeye başladı maalesef.
Her, her köşede biri dövülüyordu yani, öyle gördüm ben. Amerikan polisinin Amerikan polisi de çok böyle çaresizdi.
Her köşede bir, evet, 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 evet.
Hatta ben birisinin, Amerikan polisinin e, orada Türk korumaları jopla müdahale ettiğini falan da gördüm, yanlış görmediysem.
Çaresiz kaldılar, aynen öyle. Evet, evet, evet. E, coplanan, coplanan şeyler de oldu. Hatta açıkçası ben şahsen en çok ondan endişe ettim. Çünkü korumalar da birbirleriyle itişip e, tartışmaya başladılar. Yani oradaki gizli servis elemanlarıyla Cumhurbaşkanlığının korumaları arasında da bir arbede yaşandı aynı esnada. Yani öyle bir hale geldi ki orası bir anda herkes bir köşede e, birine tekme atıyor, birine yumruk atıyor, yumruklaşıyor. Bir anda korkunç bir hal aldı ortalık. Tabii takviye polislerin gelmesi yaklaşık bir yedi sekiz dakika sürdü. Ve dolayısıyla da tüm bu arbede, o orası böyle e, çok geniş bir alan, e, bir e, daire, hani trafikte araçların döndüğü geniş bir daire, bir meydanı düşünün.
Evet.
O meydanda yaklaşık yedi sekiz dakika boyunca maalesef meydanın her köşesinde insanlar birbirleriyle kavga ettiler.
Ya bir de ben <laughs> bir bölümünü çok acımasız buldum görüntüye baktığım zaman.
Polis, e, polis, hı hı.
Yani eline sağlık, tabii o görüntülerin olması da çok e, önemli. En azından e, somut bir şey üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Yerde yatanlara atılan tekmeler falan da söz konusu. Yani e, hani bir hiddet, bir kızgınlık, başka bir şey var gibi gördüm, bilmiyorum.
Evet. Ya dediğim gibi yani gruplar, iki grup sabahtan, daha sabah saatlerinden itibaren e, zaten bir gerginlik vardı.
Hava.
Ama işte Büyükelçilik konutunun önünde az sayıda polisin olması, bir kişinin yaralanması bardağı taşıran son damla oldu ve ondan sonra da maalesef hakikaten hani oradaki polislerin daha sonra belki yüz tane polis aracı geldi yedi sekiz dakika sonra, öyle söyleyeyim.
İp koptu.
Yani bir ordu kadar polis geldi ve ancak herkesi ayırabildiler. Dediğim gibi hani sizin de söylediğiniz gibi her köşede bir kavga vardı. Yani polis birilerini coplamaya çalışıyor, e, korumalar birilerini dövüyorlar, e, diğer karşı gruptan e, Erdoğan'ı, Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya ge- gelmiş olan insanlardan sıkıştırılıp dayak yiyenler oluyor. dokuz kişi yaralandı. İki kişinin ben bizzat e, kötü şekilde yaralanıp hatta birinin bilinci kapalı.
Ağzı burnu dağılmış olarak gördüm ben <laughs> orada yani kötü şekilde.
Evet evet yani bir kişinin e, bilinci kapalıydı. Ona uzun süre sağlık ekipleri müdahale ettiler ve daha sonra sedyeye koyup e, ambulansa götürdüler.
Bilinci kapalıydı, evet.
Yani iki kişi ağır yaralandı. E, toplamda dokuz kişi yaralandı. Gözaltına alınanlar oldu ancak e, daha sonra serbest bırakıldılar gözaltına alınanlar da.
Şu anda bu konuyla ilgili bir gözaltı yok herhalde.
E, gerçekten gerçekten çok üzücüydü. Yani hani Türkiye'nin, çünkü bakın orası şöyle bir yer. Ee, bizim Büyükelçilik konutunun olduğu yerde, Türk Büyükelçiliği'nin olduğu yerde e, gelmiş olanlar da bilir. Hani Büyükelçilik Caddesi gibi bir yerdir orası. Hani bütün dünya ülkelerinin, büyükelçiliklerinin e, rezidanslarının, yani konutlarının olduğu bir yer ve diğer büyükelçilik e, binalarının çalışanları, personeli kendi binalarının önünde önlem almak zorunda e, kaldı ve herkes çıkıp bu kavgayı izledi. Gerçekten çok üzücüydü. Hani Türkiye'de Türk
Çok da rastlanılan bir şey değil herhalde o caddede böyle kavgalara.
Tabii, tabii yani insan çok şaşkındı herkes açıkçası. Yani kimse ne olduğunu anlayamadı zaten.
Ya mesela olmuyor mu başka ülkenin genel şeyde e, Cumhurbaşkanı geldiğinde onu protesto edenler de oluyordur diye düşünüyorum.
Ya ama böyle bir kavga e, ben bilmiyorum. Yani açıkçası hani ya Washington polisi bize gelip şeyi sordu. Yani ne zaman bitiyor bu ziyaret? Türk heyeti ne zaman gidecek buradan diye sordular.
O kadar yani.
Yani çünkü polis içinde, evet yani polis içinde gerçekten ciddi bir e, sıkıntı oldu. Hani Washington sokaklarında milyonlarca insanın katıldığı gösteriler de oldu. Yani Başkan Donald Trump seçildikten sonra bir kadınlar yürüyüşü yapıldı. Yaklaşık bir milyondan fazla insan yürüyüş yaptı, protesto eyleminde bulundu. E, benzer şekilde daha sonra Trump'ın politikalarına destek veren gruplar aynı gün gösteri yaptılar. Ama hani kimse burada kavga etmedi. Zaman zaman e, Çin hükümetinden, Tibet'ten bazı gruplar çeşitli noktalarında Washington'un Çin hükümetini protesto gösterileri gerçekleştiriyorlar. Tıpkı işte hani Çin Devlet Başkanı geldiği zamanlar falan gibi ama hani hiç böyle bir sokak muharebesine e, şahit olmadık e, Washington'da.
Olay dönüşmüyor. Aslında bir önceki bir önceki bir önceki ziyarette de seslerini yükselterek korumalar protestoları protestocuların duyulmasını engellemeye çalışmışlardı diye hatırlıyorum ve çok enteresan bir tablo çıkmıştı ortaya.
O açıdan evet, e, yani Birleşmiş New York'ta da New York'ta da olmuştu hatırlarsınız. New York'ta da olmuştu Başbakanlık.
Evet, evet.
O zaman e, Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu dönemde başbakanlık korumalarının yine Birleşmiş Milletler'de görevli, New York polisinde görevli korumalarla yumruklu bir e, kavgası olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. E, maalesef böyle şeyler yaşıyoruz bu ziyaretlerde.
Peki e, Mehmet,
E, tabii karşı, karşılıklı olarak efendim.
e, yani orada e, medyanın dedin ya öne geçti diye bu diğerlerinin bütün o görüşmelerin Trump görüşmesinde önüne geçmiş görünüyor diye.
Hı hı.
Oradaki yorumlarda ne deniyor? Yani Washington polisi mi eleştiriliyor yeterli önlemi almadı diye? Yoksa çünkü burada bir takım gazetelerde izinsiz gösteri yapan P K K'lılara Türk korumalar müdahale etti diye haberler var. İzinsiz...
Şimdi işte o söylediğim şu, yani o e, ifadelerin gerekçesi şu. Başta da söyledim. E, Cumhurbaşkanı'nı karşılamak isteyen Türk vatandaşları hem Beyaz Saray önünde hem de elçilik e, konutunun önünde yapacakları gösteri için izin aldılar Washington e, idaresinden.
Evet.
Yani onların gösterileri izinliydi. Zaten ona çok tepki gösterdi e, Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gelenler de. Yani polise o şekilde bağırdılar. Dediler ki hani biz burada izin aldık, bir gösteri yapıyoruz. Sizin bizi korumanız gerekirken e, koruma görevinizi yerinize getirmiyorsunuz. Benzer şekilde Büyükelçi de söylediğim gibi yani çıkıp Washington polisine bir tepki gösterdi. Ama şöyle bir şey var. Yani Washington polisi bence böyle bir şeyi beklemiyordu. Hani bu olayın bu boyutlara varacağına, yani bu, bu şekilde e, bir kavgaya dönüşeceğini onlar bence tahmin etmiyorlar.
Bu böyle bir gerilim beklemiyordu herhalde.
Hani rutin e, haber, yani haberler
Haberlerde ne deniyor Mehmet? Haberlerde ne deniyor Mehmet? Yani e, eleştiri korumalara yönelik mi? O sonradan gelenlere yönelik mi? E, yoksa işte Washington polisine yönelik mi? Bir eleştirel bakış var mı?
şöyle, Washington polisine yönelik bir eleştirel bakış yok. Aksine şöyle ifadeler e, duydum, dinledim, okudum. Hani cesurca Washington polisi grupların arasına kendini attı e, ve kavgayı ayırmaya çalıştı e, şeklinde ifadeler var.
Hı hı.
Yani kimse burada şeyi suçlamıyor. E, Washington polisini suçlamıyor açıkçası.
Washington polisine. Hı hı.
Ama dediğim gibi hani burada o haberler daha çok e, Erdoğan'ın korumaları, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın korumaları e, Cumhurbaşkanı'nı protesto edenleri dövdü şeklinde Amerikan basını e, bunu daha çok e, haberleştiriyor açıkçası.
Yani eleştiri okları biraz daha Cumhurbaşkanı'nın korumalarına yönelik.
Yani yorumlar o yönde.
O kavga olmadan çö- çözülemez miydi?
Evet, evet, evet.
Yani orada mesela sessiz kalabilirler miydi? O gerilim başka türlü çözülebilir miydi? Öyle bir hava yok muydu yoksa? Yani her şey bitmişti zaten birbirine.
Ya Beyaz Saray'ın önünde çözüldü. Bakın Beyaz Saray'ın önünde problem olmadı. Yani polis araya bir set çekti. Yaklaşık üç üç buçuk saat boyunca bu iki grup karşılıklı olarak sloganlar attılar sadece. Ee, işte müzikler çaldılar, sloganlar attılar. Yani demokratik bir biçimde protesto gösterisi yapıldı. Ama dediğim gibi elçiliğin önünde Cumhurbaşkanı'nın beklendiği sırada az sayıda polisin olması, o esnada karşılıklı Beyaz Saray'ın önünde olmayan şekilde orada küfürleşmelerin bir anda e, başlaması, tansiyonu hani böyle durumlarda bilirsiniz bir anda yükselir e, tansiyon.
Evet, evet.
Dolayısıyla bir anda e, bir kıvılcım gerekiyordu e, sanki böyle bir şeyin patlaması için. İşte o küfürleşme anında bir megafonun fırlatılması, bir kişinin yaralanması ciddi anlamda bir infiale neden oldu. Oradaki az sayıda Washington polisi de daha sonra araya girip engel olmak konusunda başarılı olamadı maalesef. E, ardından da ciddi bir hani işte bu gördüğümüz, izlediğimiz görüntülere sahne oldu ortam.
Evet, bu görüntüler de aslında pek iç açıcı görüntüler değil. Hele yapılan yorumlara baktığın zaman Türkiye ile ilgili zaten genel bir algı var. Türkiye'ye baktığında işte ifade özgürlüğüydü, demokrasiydi, şuydu buydu. Üzerine bir de bu görüntüler eklenince tabii protestocuları polis dövdü diye e, daha farklı bir noktaya doğru ilerlemiş görünüyor. E, Amerika ziyareti de gölgede kalmış <laughs> gibi bir görüntü var. Bütün hepsinin de önüne geçmiş bir hava.
Evet.
Peki Türk yetkililerden bu durumu eleştiren bir e, yorum, değerlendirme söz konusu oldu mu? Ya da korumalara niye bu kadar ileri gittiniz diyen birini duydun mu? Öyle bir değerlendirme oldu mu?
Yo hayır. E, yani biz e, Dışişleri Bakanı'yla e, Dışişleri Bakanı ilk başta bir geldi e, Türk grubunun yanına. Bütün bu olaylar e, dağıldıktan sonra Çavuşoğlu'na bazı bir kişi o esnada gözaltına alınmıştı Türk vatandaşlarından. Onu söyledi oradaki vatandaşlar.
Hı hı.
E, gözaltına alındığını bir kişinin kendilerinin izinli izin aldıklarını bu karşılama töreni için ama ona rağmen e, polisin kendilerini korumadığını söylediler. E, Dışişleri Bakanı da ben bu konuyu konuşacağım diyerek hatta geri e, döndü. Yani duyduğumuz kadarıyla gözaltına alınan Türk vatandaşı da daha sonra e, serbest bırakıldı.
Serbest bırakıldı. Bizi izleyenlerden bir soru var.
Serbest bırakıldı.
Son olarak onu sorayım. Amerika'da protesto yapmak için izin alınıyor mu ki? İsteyen herkes protesto yapabiliyor diye biliyorum diyor. Böyle de bir e, bende de böyle bir izlenim var.
Hayır, protesto, protesto tabii ki, tabii ki.
Celal Karaca'nın sorusu.
Yani, e, şöyle protesto yapmak için izin almak değil ama şimdi Beyaz Saray e, özel bir bölge olduğu için de aynı zamanda elçilik konutu özel koruma bölgeleri olduğu için buralar.
Hı hı.
E, burada orada toplanıp bir karşılama töreni gibi bir şeyler yapmak için e, başvuru yapıp e, izin almıştı e, Türk grup, e, Türk grubu. Çünkü polis şunu yapabilir. Yani Beyaz Saray'ın önünü polis istediği şekilde bir güvenlik gerekçesiyle ben burayı kapatıyorum, hiç kimseyi sokmuyorum e, diyebilir.
Kapatabilir.
Dolayısıyla hani öyle bir şeyle karşılaşmamak için, Cumhurbaşkanı'nı görebilmek için uzaktan da olsa e, öncesinde alınmış bir izin var. Yani orada bir toplanma izni e, alınmıştı aslında. Hani işte şu kadar Türk vatandaşı gelecek, e, burada toplanacak ve işte bir sevgi gösterisine karşılama e, da bulunacaklar diye izin alınmıştı.
Hı hı.
Tabii ki protesto yapmak için öyle bir izin yok.
Orada zarar gören Orada zarar görenlerin herhangi bir şekilde bir şikayetçi olma durumu şu bu falan söz konusu değil herhalde. Çünkü konuşurken iki Türk korumanın da önce gözaltına alındığına ilişkin bir bilgi var demiştin.
Hı hı.
O, o korumalar herhalde sonra bırakıldı.
Evet, evet.
Bir, bir şikayetçi olma hususu şu bu falan yok.
Yok. Onlar da bırakıl. Onlar bizim bizim öğrendiğim, bizim öğrendiğimiz onlar da bırakılmış durumda. Evet, şikayetçi olan yok. Ve maalesef işte dediğimiz gibi hani Gezi, e, konuşulanlar, e, iki liderin arasında konuşulan konular, Türkiye'nin almak istedikleri, elde etmek istedikleri, Başkan Trump'la yapılan görüşmeler, bütün bunların hepsi bu kavganın e, gölgesinde kalmış oldu.
Biz yine burada kavganın ötesinde başka şeyleri de konuşacağız ama gerçekten görüntüleri izlediğimde ben de şok oldum. Yani çok insafsızca bir kavga gibi geldi bana. Yani orada büyük bir kin birikmiş gibi bir görüntü vardı. O görüntünün ortaya çıkarttığı e, sonuçta hiç iç açıcı değil. Zaten işte Amerika'da tartışılanlardan da belli. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Sümer, ayrıntılı olarak aktar, aktardığın için. Tebrik ediyoruz aynı zamanda böyle bir görüntüyü çektiğin ve haberi verdiğin için.
İyi yayınlar. İyi yayınlar.
Teşekkürler.